Videosu abi? Orada kimse yok ki.
İşte korku videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi mezarlığa doğru yola çıktık. Taksici abiyle beraber gidiyoruz.
Aynen. Ölüler iyidir ölüler. Sakın korkma ölüden. Bir gün sen de öleceksin.
Her canlı ölümü tadacaktır.
Yani.
Evet arkadaşlar, şimdi mezarlığa geldik. İniyoruz.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gece 3'te mezarlıkta gezeceğiz.
Enbiya Suresi 35. ayet. Her nefis ölümü tadacaktır.
ردت الغزلان في البرية يرقد وليدي طاب نومه وعد وليدي ما هنا بمنام.
Yanımda Baran var. Bu benim yeğenim. Diğer yanımda da dayım Enes var.
Arkadaşlar beni seviyorsunuz mu?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin.
Amin.
Amin. Korku başlasın.
Mezarlıkta bir gece. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu karanlığa baksanız arkadaşlar. Göster bana. Kapkaranlık var ya her yer.
Arkadaşlar şu an içeriye doğru girmeye başladık. Ben çok korkuyorum var ya.
Her yer var ya, her yer değişik böyle. Ama arkadaşlar ne demişler? Her canlı bir gün ölümü tadacaktır.
Bir gün burada tek başına kalacak.
Ama bunlar niye havlamaya başladı? Bütün köpekler havlıyor var ya şu an. Arkadaşlar şimdi Baran korktu. <laughs> Gideceğiz onu petrol ofisine bırakacağız. Orada oturacak, bizi bekleyecek. Niye korkuyorsun?
Hadi bir şey çıktı.
Ne yapacaksın çıkınca?
Sikecek bizi, başa ne yapacak?
Şimdi bir tane cin atlayacak, seni kaçıracak, götürecek Baran.
Tövbe estağfurullah.
Neyse arkadaşlar biz bunu bırakıp gelelim ya.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Karnıma ağrı girdi korkudan.
Vallahi ben de bir tık ürperiyorum ama ne oluyor oğlum ya, beni korkutma ha.
Sesler geliyor.
Ne sesi gelecek ya? Bir düşününce var ya, burada kaç tane ölü var şu anda. Kaç tane ölünün içindeyiz var ya.
Belki binlerce.
Aa bak buraya şiir yazmış be. Bir dakika dur okuyayım. İşçiydi benim babam. Bir çayı vardı, bir de sigarası. Adil Karakurt. Ruhuna Fatiha. Bir Fatiha okuyalım arkadaşlar. Şu anda var ya, belki okuduğumuz Fatihalar onların çok işine yarıyordur.
Evet, şu an belki bir azaptan kurtarıyordur olabilir.
Olabilir bu arada arkadaşlar.
Videoyu bir dakikalığına bölüyorum. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Eğer bu videoya 1000 like gelirse cinli bir köye gideceğiz. Videoya devam edelim.
Bismillah. Bakın burada siyah bir mezarlık var.
Korkuyorum arkadaşlar ya.
Cennetine Cennetine.
Oğlum rahatsız etmeyin. Belki rahatsız oluyorlar.
Oğlum böyle şeyler söyleme.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu beni korkutuyor ya.
Oğlum olabilir.
Allahu vallah.
Ben arkamdan çok pis korkuyorum.
Allahu vallah.
Arkası çok karanlık.
Allahu vallah.
Allahu Allah.
Allahu vallah.
Allah. Arkadaşlar ben ilk defa gece gece geldim.
Ben her gün buradayım.
Çok korkuyorum o yüzden.
<laughs> Sanki ben her gün buradayım, böyle bir konuşuyoruz.
Oğlum dur.
Şeyi düşünmeden yapamıyorum mesela. Bir gün herkes böyle olacak ya, herkes bırakacak gidecek bizi. Bu arada bu videoda böyle çok komik şeyler yok arkadaşlar, mezarlıktayız yani. Götümüz yemiyor. Bu arada üstümüz arkadaşlar komple ağaç yani, gökyüzü gözükmüyor şu an.
Evet. Evet. O yüzden daha çok karanlık oluyor.
Aha. Şu aralardan falan gökyüzü sadece gözüküyor da hepsi ağaç. Burada güvenlik kulübesi gibi bir yer var arkadaşlar ama güvenlik yok.
Güvenlik yok.
Bulamadım yani.
Bak burada tabut şeyi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu yol çok karanlık bir yola benziyor. Buraya girelim bakalım şimdi. Aa bakın burayı demirlerle çevirmişler.
Aile mezarı.
Aile mezarı, evet. Burası aile mezarı arkadaşlar.
Allah rahmet eylesin inşallah.
Amin. Oo oğlum burası çok karanlıkmış lan.
Çok karanlık oğlum.
Büyükmüş lan burası. Diğer taraf küçük de bu taraf büyük. Aa köpek avladı. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar kim bize gelin dedi ya?
Ya bizim kaşınıyor zaten bir taraflarımız da. Ay, ses geldi. Allah. Enes dur.
Geri kaç.
Enes dur. Enes. Enes düşeceğim. Allah çarpsın düşeceğim.
Kaç kaç kaç. Kaç.
Enes dur. Arkadaşlar bir şey uçtu. Allah çarpsın bir şey uçtu.
Kaç kaç.
Bismillahirrahmanirrahim. Enes vallahi düşeceğim ha. Köpek geliyor köpek. Aa, dur.
Kaç kaç.
Ayağım ağrıyor dur. Dur Allah belanı vermesin seni dur.
Gel kaç.
Ah, ayağım ağrıyor dur.
Kaç. Muhammed hadi kalk çık gidelim hadi yürü.
Vallahi ayağım ağrıyor. Uf dur oğlum ya. Beni bu korkutuyor.
O ses neydi? Duydun mu sen?
Arkadaşlar böyle kuş uçma sesi geldi yemin ederim. Böyle kuş mu ne bileyim değişik bir şey uçma.
Bir şey düştü.
Evet böyle havaya havalandı bir şey. Ben orada korktum. Enes'e koşunca ben daha çok koştum. Köpekler zaten havlıyor. Bismillahirrahmanirrahim, nefes nefese kaldım. Oğlum bu köpeklere ne oluyor lan böyle her dakika havlıyorlar? Havlamayın ya. Ağzınıza çorap sokayım inşallah. Burada bir tane arkadaşlar cami var. Cami mi, mescit mi? Açıksa bir elimizi yüzümüzü yıkayalım ya şurada. Burada Hocazade Kokluca Mezarlığı Cami yazıyor da kapı açık mı bilmiyorum. Kitli arkadaşlar.
Kapalı.
Kitlemişler. Ha niye kilitliyorsunuz ki yani? Belki geleceğiz, abdest alacağız, namaz kılacağız. Bu neden? Kur'an-ı Kerim ve Yasin.
Aa içinde galiba.
Aa.
Aa çok güzel. Bir tane yanımıza götürelim mi?
Arkadaşlar burada Yasin okumak için falan şeyler var.
Bir tane al yanımıza.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin.
Sonra bırakalım tekrar.
Yasin'i alacağız arkadaşlar yanımıza. Sonra geri bırakalım. Çünkü korkuyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Enes öp anına kat. Bismillahirrahmanirrahim. Ama böyle bir şey olması güzel. Çünkü mesela insanlar gelirken Kur'an-ı Kerim falan getirmeyi unutabilir. Güzel bir şey. Aa dur şurada elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Evet hem Arapça hem Türkçe.
Bir elimizi yüzümüzü yıkayalım çünkü terledik bayağı. Bismillahirrahmanirrahim.
Oh serinledim çünkü hava böyle çok sıcak, nemli bir hava var ortada. Serinletti biraz. Biz az önce koştum terledik ya.
Ay burada küçücük bir mezarlık var. Çok küçük.
Bakın burada da bebek mezarlığı var arkadaşlar, minnacık.
Su dökeyim mi üstüne?
Allah rahmet eylesin ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar burada bebek mezarlıkları var çoğunlukla sanki. Baksana.
Evet çok bebek mezarlığı var burada.
Doğmadan ölenler var.
Bu arada bebek mezarlığı demişken arkadaşlar benim kuzenim Enes'in kardeşi bebekken vefat etti bu arada.
Bir Allah rahmet eylesinizi alırım.
Baran geliyor, canı sıkılmış onu. Baba nasıl geliyor?
Korkuyordu diye onu petrole bıraktık.
Ha, buraya bırakmıştık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şimdi en son bu tarafa gireceğiz. Ada 23 diyor. Burası da bayağı karanlık bir yer. Tabi az önceki yer daha karanlıktı ama. Bakın arkadaşlar ağaçların arasından ay gözüküyor.
Şimdi mesela Baran da geldi arkadaşlar.
Ha, o da yanımızda.
Cesaretini topladı.
Düşünsenize şimdi bir tane mezarlık açılıyor. Onun içinden bir tane adam çıkıyor.
Oha bak bu açık zaten.
Oğlum o nasıl bir mezarlık lan?
Arkadaşlar bu ne?
Tam dedim mezarlık açılacak. Bu nasıl bir mezarlık? Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neyse çok bakmayalım da arkadaşlar biz devam edelim. Şu araya gireyim mi ya?
Gir bakayım, git gel.
Dur Enes beni çeksin, araya gireceğim arkadaşlar. Ya oğlum niye ki yani, niye? Burada mezarlıklar dolu zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana yardım et. Oğlum var ya şu an çok korkuyorum. Yemin ederim şu an çok kötü korkuyorum.
Gel boş ver, girme.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay!
Gel boş ver, gel gel.
Her yer kapkaranlık, sanki mezarlıklar üstüme üstüme geliyor yemin ederim. Anam! Vallahi ses geldi Enes. Kur'an çarpsın ses geldi.
Yemin ederim ses geldi, ben de duydum.
Kur'an çarpsın ses geldi.
Vallahi ses geldi arkadaşlar.
Mikrofona ses geldi mi bilmiyorum da. Yemin ederim koşma sesi geldi. Sen duydun mu Enes?
Evet duydum.
Bir 5 dakika oturup dinleyelim arkadaşlar ya. Biraz oturuyoruz şimdi, biraz dinleyelim. Vallahi yoruldum. Ama az önce bak yemin ederim ses geldi. Sen duydun mu?
Vallahi evet, koşma sesini ben de duydum.
Bu arada böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan bir like atıp yorumlara güzel şeyler yazmayı unutmayın. O kadar çünkü emek veriyoruz, izlenmiyoruz. Değil mi Enes?
Vallahi arkadaşlar bak sizin için saat kaç şu an?
Saat 3'ü 50 mi geçiyor ne bilmiyorum. Telefonlar şu an çalışıyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tere keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tatlil. Ve erselehim tayren ebabil. Termihim bi hicaretin min siccil. Fecalehum ke'asfin me'kul. Bir sessiz dursanız ortam çok sakin. Bu arada arkamızı mezarlıklara vermişiz, eşek gibi konuşuyoruz ha. Arkadan birisi düşünsenize bizi bir çekiyor. Enes beni çeksen ne yaparsın mesela? Kaç, bak görüyor musun?
Beni çeksen sen ne yaparsın?
Ne çıksınlar seni, ben direkt atlarım arkaya.
Tabii.
Oğlum bu yolun sonu gözükmüyor.
Oraya hiç girmeyelim biz.
Buraya biz giremeyiz arkadaşlar, benim de götüm yemez vallahi. Aa bakın burada Göztepe bayrağı olan bir mezarlık var. Demek ki Göztepe'yi seviyormuş. <laughs> Baksana arkadaşlar Yasin'i elinde gezdiriyor. Öp alnına kat bakayım.
Aferin.
Mezarlığa bak nasıl çökmüş. Ameli kötü diyorlar böyle olanları.
Evet, mezar çökmüş burada arkadaşlar.
Mezarlık kabul etmiyor diyorlar.
1 milyon dolar verse bu mezarlıkta tek başına kalır mısın bir akşam boyunca?
Burada kalırım ama içeri girmem, tövbe bismillah.
Ben içeride var ya mezarın üstünde yatarım 1 milyon dolar için, yemin ederim yaparım. Ne demiş arkadaşlar? Dünya kadar mal olacağına fındık kadar ay o değildi, bir dakika. <laughs> Karşımda arkadaşlar. Dünya kadar malın var ama küçücük tabuta gireceksin.
<laughs> Evet. Son durak arkadaşlar, iyi bakın buraya.
Öyle demiş. Mesela 500 metrekare eviniz bile olsa en son 2 metrekare bir tabutun içine sığacaksınız.
Her zaman Allah, her zaman Kur'an-ı Kerim var.
Duyun arkadaşlar yeğenimi. Bir yüzüme su çarpayım. Her yerde elimi yüzümü yıkıyorum çünkü çok sıcak hava. Oo, çok güzel. Ah, oh, vallahi serinledim var ya şu an. Oğlum ben böyle kendimi görseydim var ya korkardım. Bu nasıl bir tip lan? Neye dönüştüm ben?
Bismillahirrahmanirrahim. Koru.
Bu arada mezarlıktan 5 dakikaya falan çıkıyoruz. Çünkü bayağı bir kaldık burada. 1 saat mi 2 saat mi ne oldu?
Arkadaşlar beni seviyorsunuz mu? <laughs>
Ama çok güzel olmadı mı böyle içimizde yani bir huzur oldu bence.
Huzurlu da ben zaten normalde de mezarlığı seven biriyim ama böyle çok karanlık geldi bana, ben çok korktum arkadaşlar.
<laughs> Tabii gece gece gelinmez ki.
Ben konuşamıyorum.
Geleceksen sabah geleceksin.
Evet ben sabah normalde severim.
Evet şimdi çıkışa geldik. Burası çıkış. Bu yoldan geldik. Buralara girdik. Her yere girdik yani. Buralardan gittik.
O ne yatıyor harbiden?
Ne yatıyor?
Köpekmiş. Biri yatıyor sandım da köpekmiş.
Köpek oğlum. Köpek uyuyor, bize bakıyor.
Ha evet, onu bırakalım.
Yasin yerine bırakalım da arkadaşlar.
Aldık emanetimizi, emanetimizi geri bırakıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar emanetimizi bırakalım şimdi, aldık. Bırakmazsak.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bizim için korkunç, sizin için eğlenceli oldu galiba. Güzel bir video oldu. Beğendim yani, böyle içimde şu an bir korkunç şeyler gitti şu an. İçimde böyle bir huzur var.
Evet şu an benim de öyle çünkü içeriden çıktık şu an. Çıktık ama şu an kapısındayız. Yine ben korkuyorum. Saat 1 değil şu an 3.30-4 arası.
Aynen 4 oldu galiba.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Seviniriz. Uzun videolarımızı her zaman bekliyoruz.
Duydunuz arkadaşlar.
Bir abone olun arkadaşlar. Bir de güzel yorumlar atarsanız bizi çok sevindirirsiniz.
Bir like gelmesi lazım.
<laughs> Bir 1000 like gelse çok seviniriz arkadaşlar.
Vallahi havaları uçarım, ağacın üstüne oturun. Buradan çıkmam arkadaşlar bu sefer. Arkadaşlar Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmazsanız sevinirim.
Enes'in Instagram'ını da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun, sizi çok seviyorum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz.
Değil mi?
Bay bay.
Bay bay.
Ne oldu? Enes, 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 Enes. <laughs> Amına koyayım. Arkadaşlar şaka yaptık bu arada. Nasıldı ama korktunuz mu?
Arkadaşlar o ne? Arkadaşlar bu ne? Kimsin?
Benim gel buraya. Var mı oğlum? Oğlum bunlar delirdi ha, gerizekalılar. Bağırmayın oğlum. Şovala çarpılacağız ha.
Güzellikten sonra biz. Ne? Kafanı çöpe sokacağım.
Tamamdır arkadaşlar.